Arkadaşlar, ben size şunu göstereceğim. Bu şişle. Hangisinin çöp ve hangisinin yararlı olan futbolculara çöp ve yararlı diyeceğim veya işe yaramaz ya da kalsın gitsin diye, tamam mı? İyi seyredin şimdi. Şu Mesut Özil çöp kalabilir. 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 Salah'ı kalabilir. Şu. Bak, bu tam bir çöp. Buna şans verilebilir. İrfan Can Kahveci. Bu zaten çöp. Bu Luiz Gustavo. Nerede lan? Aa, şu. Gördün mü? Gördünüz mü? Luiz Gustavo. Caner Erkin çöp. Şamata çöp. Bu kalabilir. Jose, Enasto, Tarasto, Morosto, Zırto, Souza. Çöp. Serdar Aziz bence iyi bir oyuncu. Bu kalabilir. Bu çöp. Osman Ertuğrul genç bir insan. Kalabilir. Mert Hakan Yandaş kalabilir. Zaten bu Gökhan Gönül denen şey. Nerede lan? Ha, bu çöp. Bak mesela bu Ferdi Kadıoğlu. Saftirikler bunu satmak istiyor. Satarlarsa ah tuh eder. Kalması lazım. Bir dakika ola. Kim şey yaptı lan? Ha. Ha bak, Ferdi Kadıoğlu dedik değil mi? Şu. Bunu satarlarsa aptallık yapar. Bu Papis Çişo defolup gidebilir. Bak bu mesela Arda Güler. Görüyorsunuz şu. İyi futbolcu yani, şeyi olan kaliteli olabilir. Yani kalitesi olacak bir kimse. Şu çocuk. Şu yani.
Mehmet Thiam. Meme. Nerede lan? Aa, burada. Çöp. Sinan Gümüş. Şu. İyi bir futbolcu. Filip Novak kalmalı. Ben söyleyeyim yani. Oytun Özdoğan kalabilir. Kaleci. Neden olmasın? Belki kiraya verilebilir. Nazım Sangare. İyi futbolcu. Marsu. Tüs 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 çöp. Uğurkan Yıldız orta saha kalabilir. Nonoş Nonoş. Marisol Nonoş. Çöp. Sadık Çiftpınar kalabilir. Dur bakalım bir zıpıt yapalım. Hah. Bak mesela Fatih Yiğit Şanlıtürk. Bu da genç oyuncu kalabilir. Bekleyin bakalım, varsa aktaracağım. Burada ismi cismi yok mesela. Kalacak isimleri şöyle diyeyim, anlamazsınız da. Serdar Aziz daha 30'unu geçmemiş bir insan. Kalır. Kalması lazım. Altay Bayındır, Ömer Faruk gitti zaten. Düşünün, gösterdiğim resimlere bakın ona göre, tamam. İyi akşamlar.